Lamif Tarot ve Astroloji'ye hoş geldiniz arkadaşlar. yirmi dört Temmuz Aslan Yeni Ayı'na bakıyoruz. Terazi, yükselen terazi ve Ay burcu terazi olanlar sizlere neler bekliyor bakalım. Yükselen teraziler on birinci evden etki alıyorsunuz. E, e, sosyal etkinliklere katılacak olabilirsiniz ve bunlar sanatsal olabilir, çocuklarınızla ilgili olabilir. E, bununla ilgili e, derneklere katılacak olabilirsiniz, gruplara katılacak olabilirsiniz. E, ya da çocuklarınızı böyle yerlere katacak olabilirsiniz. E, yeni bir sosyal e, gruba dahil olacak olabilirsiniz. Evet, bireysel olarak e, farklı etkilerde olabilir. O nedenle bireysel danışmanlık alabilirsiniz. WhatsApp iletişim numaram videonun sonunda ve açıklama kısmında. Şimdi terazi, yükselen terazi ve ay burcu terazi olanlar aşk ilişkilerde sizleri neler bekliyor bakalım. Bu arada videoları izlerken her zaman söylüyorum, bazen unutuyorum. Şimdi söyleyeyim. Güneş, yükselen ve ay burcunuzu ayrı ayrı dinlemelisiniz. Evet, aşk ilişkilerde terazi, yükselen terazi ve ay burcu terazi olanlar. Geçmişten sizi çok yaralayan ve çok büyük pişmanlığı olan bir insan sizinle konuşmak için gelmek istiyor. Sizi çok özlemiş. Ama siz bu insana uzaksınız. Çok da konuşmak istemiyorsunuz. Bakın, konuşmak istemiyorsunuz dedim. Gerçekten de bu çıktı. Yani bu insanla yaşadığınız her şey size öyle bir yük olmuş ki, yani omuzlarınızda koskoca bir yük, İmparator tekrar çıktı. Bu insan size ulaşmak istiyor. Şimdi bu bir hafta içinde bu insandan bir haber alacak olabilirsiniz. Ee, bu insan geçmişte yaşadığınız güzel günleri çok çok özlüyor. Ama sizinle de siz bu insanla konuşmak istemiyorsunuz. Bu insan sizi çok yaralamış. Siz, siz, siz çok sevmişsiniz, o o kadar sevmemiş. Ama zamanla anlamış ve şu an sizi çok özlüyor. Ama e, tekrar bir araya gelelim değil yani onun derdi. Onunkisi vicdanını rahatlatmak. Sizinle bir konuşmak istiyor. Siz de hiç konuşmak istemiyorsunuz. Bu omuzlarınızda bir yük olmuş. Belki de neyse konuşayım, kozmik anlamdaki e, bu durumu bir noktalayalım. Hani geçmişi tamamıyla geçmişte bırakalım da diyecek olabilirsiniz. Bu insana çok uzak duruyorsunuz. Maddi anlamda bir şeyler vaat edecek. Ee, belki de sırf bunun hatırına bu insanı dinleyecek olabilirsiniz.
Kılıçlar da hemen çıktı. <laughs> Kılıç şövalyesi, kılıç kralı, kılıçası. Şimdi geçmişte e, halledilmeyen bir konu ve bunun üzerinde çok da tartışılmış bir konu varsa ben bunu maddi olarak gördüm ve şundan kaynaklı da olarak, ama yani manevi de olabilir, bir özür olur ya da bir, bir, bir konunun e, konuşup netleştirilmesi de olabilir. Ha, bu konu netleşecek. Bu konuyu bir netleştirip e, bir karara bağlayacaksınız. Bunun dışında yeni bir kişi de gelecek olabilir aşk hayatınıza ama geçmişteki birine çok benziyor olabilir. O yüzden karmadan gelecek olabilir. Siz de yani hep aynı e, benzer kişiler farklı e, insanlar gibi, yani denir ya, farklı insanlarla benzer olaylar yaşamak. Hep bunları yaşıyorum. Yani ben artık bu insan, bu insana şans vermeyeceğim çünkü onunla da aynı şeyi yaşayacağım deyip bu insandan uzak durabilirsiniz. Ama bu insan da size e, hayır ben onlara benzemiyorum, e, ben farklıyım diye sizi ikna edecek olabilir. Şimdi şuraya da bir kart açalım. Şimdi e, demin dedim ya konuşmak istemiyorsunuz diye. Şimdi bazı arkadaşlarımız konuşmak istememesindeki sebeplerden bir tanesi geçmişteki duyguların tekrardan gün yüzüne çıkmasıyla ilgili bir korku ve endişe. Ya da e, bir kısmınız için de görüşürsem onu istediğimi ya da sevdiğimi e, hala seviyor ya da bekliyor olduğumu düşünür mü diye böyle bir endişe. Yani böyle bir durum var. Şimdi burada e, hani dedim ya bir mahcubiyeti, bir pişmanlığı var. Bakın bir mahkeme sanki siz kazandınız. E, ama bu insan da bununla ilgili bir kurnazlık yaptı. Size vermek istemedi, sıkıntı yaptı. Bunun bir vicdan azabı var. Konu biraz bununla da ilgili olacak olabilir sevgili teraziler. Evet, burada gördüklerim bu kadar. Şimdi aklınızdaki kişiyle devam edeceğiz. Aklınızdaki kişinin size olan duygu düşünceleri. Aklınızdaki kişiyi tutun. Ex olur, platonik olur, eşiniz olur, nişanlınız, artık kimse. Tuttunuz mu? Şimdi gelelim. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne düşünüyor? Duygusu, düşüncesi ne? Çok ilginç.
Şimdi bu insan sizin evlilikle ilgili onu oyaladığınızı, hiç öyle bir niyetinizin olmadığını e, düşünüyor. Bu konuyla ilgili bir konuşacak. Yani sen beni oyalıyor musun? Benim e, çevrem var, e, eşim dostum var. Hani e, biz, bizim sonumuz ne olacak? Bunu hiç düşünüyor musun? Yani biz böyle gelip böyle gidecek miyiz? Artık burayı bir netleştir bakalım diye sizinle açık açık konuşacak. Size sevgisi var mı? Evet, olabilir. Ama sanki bu biraz da mantık evliliği gibi ya da mantık ilişki. Mantık daha çok var burada. Tutku var. Ama e, bu, bu beni oyalıyor mu diye e, bayağı bir düşünüyor yani sizinle ilgili. Bunu açık ve net konuşacak. Yani benim bir saygınlığım var. Aileme, eşime, arkadaşıma, yani eşim derken işte arkadaşlarıma, çevreme karşı benim bir saygınlığım var. Beni oyalıyor musun, oyalamıyor musun? Yani buradan sizden bir netlik isteyecek bu insan. Aklınızdaki kişi. Şimdi gelelim. Terazi, yükselen terazi, ay burcu terazi olanlar aslan yeni ayında iş, kariyer, parada sizlere neler bekliyor bir bakalım. Araba. O kadar karıştırıyorum, benzerler çıkıyor. Kılıç ikilisi, kılıç onlusu, kılıç kraliçesi. Kılıçlar hemen geldi. Şimdi terazilerin bir şeyi vardır ya, kararsızlık. En büyük özelliği. Şimdi anlatacağım da. Şimdi geçmişte bir konuda bir fırsat karşınıza çıkmış. Öyle mi olur, böyle mi olur? Zarar mı ederim, e, kar mı ederim? Karar vereyim mi, vermeyeyim mi? Derken derken fırsatları e, aşırı zihin çalıştırmaktan kaçırmış, kaçırmışsınız. Şimdi de yine böyle tutkuyla yaptığınız, çok böyle aşkla yaptığınız bir işle ilgili bir teklif gelecek. Ama siz tabii hala e, zarar görmekten korkuyorsunuz. Ama bu teklif çok iyi bir teklif. Bunu değerlendirin. Bu şansı kaçırmayın. Bu sizin tanınmanıza etki edecek. Para kazanmanıza ve aşkla bu işi yapmanıza etki edecek ve yeteneklerinizi ortaya çıkarmanıza etki edecek. O nedenle kılıç dörtlüsü burada da çıktı. Ee, bu fırsatı kaçırma diyor. Ama siz yine kaçıracak gibisiniz. Yani yine kaçıracak gibisiniz ya. Hayret bir şey. Ama bakın bu, bu iş size tanınmışlık getirecek. Bakın ya o dengeyi, e, terazilerin hassas bir te, dengesi vardır. Bu dengeyi e, kuracağım derken fırsatları kaçırır. Bu, siz şu an bunu Aslan yeni ayında iş konusunda yapacaksınız. Bakın yine dengesiz yani e, biriyle de tartışıyorsunuz. E, bu anneniz olur, yani sizi çok seven bir insan, eşiniz olur. Bir kadınla da bu konuda tartışacaksınız e, ama kaçırırsanız. <laughs> Yani buradaki e, burada biraz cesarete ihtiyacınız var. Yani burada bu, bu fırsatı da kaçırırsanız hayatınızdaki size çok değer veren bir kişi, eşiniz olur, e, anneniz olur, artık her kimse, e, bunu kaçıracaksınız, para da kaçacak. Para da kaçacak. Dikkat edin yani bunu kaçırmayın artık. Tamam mı? Bu, bu şeyi e, dikkat edin. E, Aslan yeni ayında bu fırsatı kaçırmayın arkadaşlar. Burada başka bir şey göremedim. Ama açık ve net zaten. Yani burada sanki bireysel bakmış gibi tek konu çıktı. Evet, şimdi gelelim. Terazi, yükselen terazi ve ay burcu terazi olanlar. Benim burada görmediğim ve çıkmayan ve benim değinmediğim konu, kavram, kişi. Neyi bilmeye ihtiyacınız var? İkinci ev, elimdekilerle yetinmeyi bırakıyorum. Onuncu ev, sosyal rollerimi dengeliyorum. Vesta, içimdeki feminen maskülen yanın kutsallığını kabul ediyorum. Şimdi detaylı dinlemek isteyenler için hemen bakalım. İkinci ev. Eğer bu kartla yeni ay döneminde karşılaştıysanız, evet Aslan yeni ayında karşılaştınız. Hesaplarınızı gözden geçirin ve parayla ilişkinizi yeniden değerlendirin. Maddiyatla gereğinden fazla oyalanıyorsunuz. Bazı temel değerlerinizi yeniden oluşturmanız gerekiyor. Eski alışkanlıkları terk edin ve konfor alanınızdan çıkın. Gerçek zenginlik yüreğinizden gelir. Şimdi onuncu eve bakacağız. Eğer bu kartla yeni ay döneminde karşılaştıysanız, kendinize iş durumunuzdan memnun olup olmadığınızı, hala doğru yolda olup olmadığınızı ve değişikliğe gitmek isteyip istemediğinizi sorun. Ününüz sizden önce geliyor, ona uyum sağlayın. Eğer kariyerinizde büyük bir değişiklik yapmayı düşünüyorsanız korkmayın. Siz harekete geçmekten alıkoyan bir korku varsa, anne babanızla bir bağlantısı olup olmadığını anlamaya çalışın. Kendi kendinizi yönetin. Şimdi Vesta'ya bakalım. Yeni bir hikayenin en başındasınız. Toksinlerden arınmak için aralıklı oruca başvurabilirsiniz. Disiplinli ve sağlıklı bir ruhla doğdunuz, onu koruyun. Eğer aklınızı duygusal sorunlar meşgul ediyorsa, kötü bir çevreyi yalnızlığa tercih edip etmediğinizi kendinize sorabilirsiniz. Umarım şifa olur. Abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Sevgiler.